Buyurun geçin. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım.
Fuarımızın açılışına hoş geldiniz.
İZFAŞ'ın ev sahipliği yaptığı tüm fuarcılık faaliyetlerini dikkatle takip ediyorum. Her birisinden kendimize açıkçası görev çıkarmaya, ödev çıkarmaya ve gelecek için neler üzerinde çalışma yapacağımızı anlamaya çalışıyorum. Geçenlerde Mermer Fuarı'nın 39.sunu burada açarken başlangıcından bugüne kadar kat ettiği yolu, mesafeyi ve şu anda dünyadaki prestijli konumunu konuştuğumuzda inandığınız yolda yürürken neleri başarabileceğinizi bir kere daha hissettim. Bugün burada henüz ikincisi düzenlenmekte olan bu fuar, MAST Boat Show, şu andaki gördüğü ilgiyle ve katılımcı sayısıyla aynı zamanda burada konuşma yapan değerli kurum temsilcilerinin ortaya koyduğu vizyonla çok daha fazla ilgiyi, yatırımı, çabayı hak ettiğini bence işin başından gösteriyor. İzmir gerçekte bir deniz ticaret kentidir. Bu bölgenin çalışan tüm insanların birazcık desteklenmeleri, birazcık gerçekten içinde bulunduğumuz çağın gereği olan o yenilikçi anlayışı, biraz vizyoner bakışı, açık görüşlülüğü ortaya koymanız yeterlidir. İzmir'in gerçekten Pek çok alanda önemli potansiyeli var. Cumhuriyet dönemini düşündüğümüzde üzerimize düşeni yeterince yaptık mı? Daha fazlasını yapabilir miydik? Ve bundan sonrası için neler yapmalıyız? Burada konuyu bilen, aslında bizlere yol gösterecek olan insanların söyleyeceklerini dinlemenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tüm kurumsal işbirliklerini de olması gerektiği gibi gerçekleştirip sonra da şehrimizin kalkınması için ne üzerimize düşüyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerektiğini düşünüyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevimde bu anlayışın bir parçası olacağımı burada bir kez daha ifade etmek isterim. İzmir'in büyümesi, kalkınması, zenginleşmesi, refahı en önemlisi. Ben kendi belediye başkanlığı kampanyamda Körfez'i temizlemeyi vaat ettim. Bu vaadim geçerlidir. Körfez'in kıyısında birkaç tane marina, bir tane değil birkaç tane marinayı, semt marinasını vaat ettim. Bu vaadim geçerlidir. Ve inanıyorum ben bu güzel şehre, güzel şehrin potansiyeline, insanlarına.
Aslında bundan sonraki hedefiniz bu fuarı olduğu gibi dolduracak bir potansiyele, kapasiteye getirmeniz. Bugün şehirler yarışıyor dünyada. Bu fuarı da burada oturttuğumuz müddetçe diğer Cenova ile Nice'le de Miami ile de yarışabilir. Üç tarafı denizle olan bir ülkede yaşıyoruz. Sektör çok büyüyor. Aslında alacağımız çok daha yol var. Bir mega yat, ikincisi de daha küçük boyutlu olan tekneler. O da İzmir ve çevremizde bunu yapabilme imkanımız var.
Fuarımızın düzenlendiği ilk yıla göre önemli aşama kaydetmesine şahit olmak hepimiz için gurur verici. Düzenlendiği ilk yıl 73 katılımcı ile kapılarını açan fuarımız bu yıl 113 firmaya ev sahipliği yapıyor. Katılımcı sayısındaki %50 üzerindeki bu artışı önümüzdeki yıllarda kabına sığmayacak uluslararası bir etkinliğin habercisi olarak görüyoruz. Değerli katılımcılar, bugün bizleri bir araya getiren fuarın düzenlendiği sektör kapsamında ülkemizin 2023 yılındaki gemi ve yat sektörü ihracatı 2022'ye kıyasla %33 artarak 1,5 milyar dolardan 1,9 milyar dolara yükseldi. İzmir'in 2023 yılındaki gemi, yat ve hizmetleri sektöründeki ihracatı bir önceki yıla %101 artış kaydederek 129 milyon dolardan yaklaşık 260 milyon dolara ulaştı. Bu yıl ise 2024 yılı toplam ihracatının yaklaşık 3 milyar euro civarında olması bekleniyor.
İlk Türk denizcisi Çaka Bey'in vatanı olan İzmir, yakın tarihimize kadar Anadolu'nun en önemli tekne imalat merkezlerinden biriydi. Türkiye, birbirinden güzel koylar ve yaklaşık 20 bin yat bağlama kapasitesine sahip son derece modern marinaları önemli bir deniz turizmi ülkesidir. Türkiye'deki turizm gelirlerimizin dörtte birini deniz turizminden elde ediyoruz. 2028'deki hedefimizin 100 milyar olduğunu düşündüğünüzde deniz turizminin payının 25 milyar dolar olması kaçınılmaz bile değil. Deniz araçlarımızla kaliteli hizmetler verebilmeliyiz. İzmir ülkemizin deniz turizminin göz bebeğidir. Yat turizminde Akdeniz'in çanağında daha iddialı konuma gelebilmemiz için koylarımızı gözümüz gibi koruyabilmeliyiz. Yeni marina yatırımlarının, bekleyen projelerin gerçekleşmesini sağlamalıyız.
Bu fuarın arkasında gerçekten büyük bir emek var. Derneğimiz YATED yaklaşık 300 üyesiyle sektörün en büyük derneği olarak Türkiye'nin sesi olmasının yanı sıra 37 ülkeden benzer derneklerin oluşturduğu ICOMIA Uluslararası Deniz Endüstrisi Dernekleri Konseyi'nde Türkiye'yi temsil etmektedir. Bugün açılışını yaptığımız MAST sadece çeşitli malzemelerden yapılmış denizde yüzen birer taşıt spor malzemesi değil, aynı zamanda bir kültürün fuarıdır. Bu yıl yaklaşık 50 bin metrekare alanda 300'den fazla teknenin görücüye çıkmasıyla fuarın sonuna kadar da yaklaşık 30 bini aşkın ziyaretçi beklentisiyle bu fuara giriyoruz. Evet, denizcilikte de söylediğim gibi bir kültür, bir tutkudur. Biz denizlerle çevrili bir ülke olarak maalesef denizlerimizle, deniz bir kültürünün yerleştiği bir ülke henüz olamadık. İsveç'te 13 kişiye, Norveç'te ise 7 kişiye bir tekne düşmektedir. Ülkemiz Türkiye'de 750 kişiye bir tekne düşmekte.
İkinci defa bu organizasyonu İZFAŞ'la birlikte organize ediyoruz. Geçen sene yaklaşık 25 bin metrekarelik bir alanda 100'e yakın katılımcıyla organizasyonumuzu yapmıştık. Bu sene 50 bin metrekareye yakın bir alanda 150'ye yakın katılımcımızla 300'e yakın tekneyle bu organizasyonu yapıyoruz. Hedefimiz 4 tane holün tamamını kullanmak önümüzdeki dönemde. İnşallah Türkiye'nin en büyük kara fuarını yapabiliriz burada.
İzmir'imize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Bu güzel, bu değerli günü bizlerle paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyoruz. Fuarımızda nice başarılar diliyor. Bunun gibi birbirinden güzel açılışlarda sizlerle birlikte olabilmeyi arzu ediyoruz.
İyiyim, sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, Torbalı'da üretimimiz, fabrikamız.
Evet, merhabalar.
Başkanım nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Teşekkür ederim.
Başkanım her zaman bekleriz.
Onlar için de gelin, bizim için de.
Buradayız efendim.
İzmir için de bu güzel bir adım oldu.
Bizim dış dünyadaki vücudumuzu gölgeler iç dünyamızı ortaya koyuyor. Tablolara baktığımız zaman gölgelerin içinde boş alanlar var. Aslında o boşluklar